İzmir'de bu güzel günden herkese merhabalar. Ben psikolojik danışman ve aile danışmanı Yaren Bozkurt. Biliyorsunuz okullar kapandı ve çocuklar 3 ay sürecek bir yaz tatiline giriş yaptılar. Peki bu yaz tatilini çocuklar nasıl değerlendirmeli ve ebeveynleri olarak sizler onlara nasıl bir mentörlük sağlayabilirsiniz konusunu ele almak istedim. Öncelikle çocuğunuzla birlikte bir yaz tatili planı oluşturun. Çocuğunuzun bu tatilden beklentileri neler ve hayalinde ne gibi şeyler var? Bunun üzerine sohbetler edin. Ve bunu bir takvime not etmeyi unutmayın. Çocuğunuzla oyun oynayın. Çocuğunuzu ve kendinizi keşfetmek ve bu ilişkiyi güçlendirmek adına harika bir fırsat bu. Ailece evde kitap okuma saatleri yapın. Ebeveynlerinin evde düzenli olarak kitap okuduğunu gören çocuklar bunu bir alışkanlık haline getiriyor olacaklar. Çocuğunuzun yaşına uygun kitaplar sunun ve seçmesi için ona imkan tanıyın. Evde çocuğunuzun yaşına uygun sorumluluklar verin. Odasını toplaması, masayı kurmaya yardım etmesi, evcil hayvanınız varsa onun bakımına yardımcı olması gibi konuları sıralayabilirim. Teknoloji konusunu sınırlandırın. Çocuğunuzun daha çok spor, sanat, bilim alanında ürünler geliştirmesi için onu destekleyin. Doğa yürüyüşleri yapın. Yeni yerler görmesi ve keşfetmesi için bu güzel havaların tadını çıkarın.